Ve yine bir şeyler geliştirmeye çalışırken aksilikler peşi sıra geldi. İlk önce motosikleti tamire verecektim. Servis en erken bir hafta sonra alabiliriz. Ve de aldıktan sonra kaç gün içinde hazır olur onu bilemem abi dedi. İlk golü oradan yedik. Sonra Atlantis Arena için malzemeleri toparlıyordum. Yalnız elimdeki malzemelerin hepsi istediğim vakitte elimde olmadı. Öyle olunca arenanın kurulumunda tamamlanma konusunda sıkıntı yaşadık. Ve ortağım da bir yerden para bekliyordu. Beklediği parayı da alamayınca ödeme bir hafta sonra iki hafta sonrasına gecikti. Bir hafta sonrasına gecikince de biz elde olmayan sebeplerden ötürü açılışı geciktirmek durumunda kaldık. Yalnız tüm bu aksaklıklara, engellere rağmen projenin somut adımlarla ilerlediğini görmek en büyük umudumuz. Bu kadar çok engellerle karşılaşmadan pes etmemek zaten bu en büyük gücümüz. En büyük amacımız Atlantis Arena'yı hayata geçirmek. Biz burada elimizdeki aksaklıkları bir iptal sebebi olarak değil de projenin birer parçası, sürecin olağan bir akışı olarak görüyoruz. Bu deneyimler bize gelecekte yaşanabilecek daha büyük zorluklara nasıl başa çıkacağımızı öğretiyor.